Aa.
Çüş lan.
Aa.
Ne kadar?
Oo.
İlkte çıktı.
Oha. Aç, bana bir kere de sen onu aç. Şu an bizim şansımız gitti, sen dene, sana gelmiştir.
Ben
Belki şansımız sana gelmiştir.
Yani bizde çok şey çıktı, şimdi sarı gelmiş olabilir arkadaşlar.
Ay.
Oğlum ben şansımı ananızla evlenerek bitirdim zaten.
<laughs> Neyse devam edelim.
En büyük şansımı orada kullandım.
<laughs> Hadi bakalım.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sizinle beraber pubg Mobile oynuyoruz. Yeni gelen UMP şeyini inceleyeceğiz ve yanımda abim var.
Evet merhaba. Beni Brawl Stars'tan tanırsınız izlediyseniz. Brawl Stars'ı seviyorsanız şuraya bir yere koyarız. Onu da izlemeyi unutmayınız. Şimdi laboratuvara gir. <laughs> Tamam. İnceleyelim ilk bir. Nasıl bir şeymiş?
Şunu ben çok beğendim sanki ya.
Öldür. Kahverengi bir şey böyle.
Şeye benziyor. Pompalarınkiyle aynı galiba.
Evet, pompalınkiyle aynı.
Neredeyse öyle olabilir. Ben öldürme mesajını çok beğendim ya.
Ha bu arada arkadaşlar unutmayalım. Kutu açılımları seviyorsanız bir önceki kutu açılımımızı da dediğim gibi şu nereye şuraya koyarız. Gördüğünüz gibi buradaki pompalıyı çıkarttık ve yükselttik biraz. Şimdi Berat kutu açılımına başlayalım mı? Ha?
Biraz daha inceleyelim sanki bunu. Yani.
Öldürme mesajı şöyle nihaisi sanki biraz böyle şey.
Bak sanki bu daha iyi.
Eski değil mi?
Naisen daha iyi bu.
Evet, nihai.
Nihai de eskitme yapmışlar sanki.
Bu daha iyi.
Evet.
Evet, neredeyse öyle yapmışlar. Şimdi başlayalım mı?
Neyse şimdi başlayalım.
Nasıl yapacaksınız?
Bir dakika. Şimdi ilk başta bir tekli yapacağız değil mi Berat?
Evet.
Sonra onları.
Bence bir tekli bir onlu, bir tekli bir onlu gidin.
Tamam, biz de öyle yapacağız zaten.
Evet, öyle yapacağız. <laughs>
Evet. Berat ilk tekliyi ben mi açayım sen mi?
Evet. Sen.
Tamam sen aç sen. Ben konuk.
Onluyu da o yapsın. Tekli onlunun şansını sırayla.
Tamam. Tamam.
Bakalım Berat'ın mı şansı var? Baran'ın mı?
Benim mi?
Sayacağım, tamam mı?
Tamam. 10 defa.
En güzel hediyeler hanginize çıkacak bakalım.
Sonra da abim tekrar açacak, sonra o onlar açacak.
Aa.
Çüş lan.
Aa.
Ne kadar?
Oo.
İlkte çıktı. En güzeli kafayı da.
Oha. Evet.
İlk şans bende valla.
Evet.
Aynen.
Oo, 100 EP yaptım seni.
Oo evet. Buradan da kıyafetimizi alalım. Nebula kahramanı.
Bunu birazcık bunu giyeceğiz yani. Şunu da incele. Şunu al.
Vay. Yok. Şunu da alalım. Bir tane kask gelmiş ama ben... Yok ya, güzel değil.
Hiç güzel değil bence ya.
Bizim kaskımız güzel ya.
Ha?
Bizim kaskımız güzel.
Evet, bizim kaskımız daha iyi.
Evet. Babam şansı şey çıkarttı ya. Cruiser şeyini çıkarttı.
O 10 UC değil mi?
Evet, 13'ye çıkarttı hem de. Şimdi ben açıyorum. Hadi bakalım.
İlk şans bende vallahi ya. Tekte geldi. Onda daha çok şans var değil mi ya?
Şaka. Tekne mi geldi bu?
Şaka. Evet.
Evet, tabii ki de. Yani bana güveneceksiniz.
Oo çok iyi.
Abim şansı parçacık.
Şu an arkadaşlar 4 tane parçacık çıkmazsa pompalıyı yükselteceğiz, çıkarsa UMP'yi yükselteceğiz, değil mi baba?
Parçacık çok kıymetli ama.
Evet.
Bakalım çıksın bir duruma göre.
Evet işte duruma göre.
Ya inşallah ikimizde de şans olur.
Bakalım.
İnşallah.
Dipçik çıkarttı. Hadi bakalım.
Tava da geldi.
Tamam.
Çok iyi.
Yok, başka bir şey gelmez büyük ihtimal. Evet, gelmedi.
Çok şanslıyız ha. Senin iki tane şansın var.
Evet, sen de aç. Sen de aç.
Ben ilk başta onu açarak şu ilk birliği açayım. Bence daha iyi olur ya.
Tamam, sen bilirsin.
Bir onunla bir birini mi yapacaksın?
Evet.
İyi.
Benim oldu daha iyi, abim daha iyi şans var biliyorum.
Evet, sen bilirsin. Berat, şu ön üsttekini ben açabilir miyim?
Tamam.
Tamam.
Onu da ben açayım be.
Tamam, hadi sen.
Ben can değil miyim ya?
Evet sen de aç.
Aa, bu da çok güzel. Bu da çok güzel. Çanta her renge giriyor.
Bak ben de istiyordum ha çantayı. Şansa bak, ben çok şanslıyım.
Baba şimdi sen yap. Baba şimdi sen aç. Şimdi sen aç.
Klan primi gönderseydim.
Hepimiz açalım.
Gönder o zaman.
Ver bakalım bir. Aa, daha dolmamış.
Bu arada burada da bağım var.
Yo yo yo. Tamam, ben dolunca açacağım.
Şunu.
Evet.
Yok ya, ben onu açmak istiyorum. Sen aç bunu.
Hayır.
İyi, bir yer değişmiş olalım.
Evet, ben onu açmak çok istiyorum.
Bir tekli.
Çünkü önceki kutu açılımında babam açmıştı orayı. Ha.
Ha, benim zaten başka bir şey çıkmaz ya. Hep
<laughs>
Ama onu da şans veriyor baba.
klasik biriktir biriktir. Peki.
Evet, onu aç.
Onu deneyelim.
Bence bir şey çıkacak bak. Ben biliyorum.
Yapma.
Hadi bakalım.
UMP çıkarsa yok.
Hadi bakalım. Kıyafet ve UMP kaldı değil mi sadece?
Evet. Ya tavuğu verdin.
Evet.
Çok şanslısın.
İşte diyorum ya, benim şansım yok.
Çok şanslısın.
Hadi bakalım.
Şimdi.
Aa bak buraya geliyoruz ha.
Evet, bunu ben açacağım, tamam mı? Berat ver.
O zaman ben açayım bunu.
Ama sen açtın ya.
Tamam hadi aç.
Oo.
Zaten biz daha çok açacağız.
Ne kadar çok açacağım. Para kalmadı.
Yani. Hemen çok açacağız değil mi? Ha.
Ben
İkimiz birden. 3, 1.
2, 1.
Bari kıyafet set olsun ya.
Yani kıyafet de çıksın.
Hadi lan.
Ama o kadar.
Oo, helal.
Oo işte bu. Tamam.
Çok iyi.
Bir şey diyeceğim.
Çak.
Bir dakika.
O kadar. Bu hepinizde çok şansımız var ya.
Hatırlıyor musun? Önceki kutu açılımında da tam burada çıkmıştı pompalı. Onu açmıştık, tam burada çıkmıştı.
Aynen doğru. Doğru.
Aa.
Aslında sıralamasını ezberlesek belki aynı zamanda bile çıkıyor olabilir. Ama onu
Bilmiyorum, neyse.
Bunu da ben açayım ya.
Abi ben böyle
oradan şey istiyorum ya. Dipçik dipçik.
bunu istiyoruz.
Bunu verirse zaten dipçik değişecek.
Gerçi onlu dipçiye gelecek ya 20.
Hayır ya.
Boya lazım oldu.
Kaç para kaldı?
Neyse bizim... Ha?
5900. Şimdi ne çıktı buradan bana?
Yani her şey neredeyse. Şu çıktı, şu çıktı, şu çıktı, sonra şu çıktı, sonra
Kıyafeti.
Kafalık.
şu çıktı.
Bir kıyafet istiyoruz değil mi şimdi?
Bir kıyafet istiyoruz ya.
Bir de dipçik gelirse.
Evet. Direkt onlu yapıştırdı Berat. Çüş.
Böyle bir.
Tamam.
Ya geç yaparsan böyle olur işte.
Ben de
Hayır.
açıyorum.
Bundan sonra özel sandık açacağım bir tane.
Araya sıkıştırayım diyorsun ha?
Bir tane açacağım ya.
İnşallah özel sandıktan da bir şey çıkar.
Dur abinde sıra.
Ben 2 dakika açayım. Özel sandıktan bir şey çıkar inşallah.
Hiçbir şey yok ki orada, güzel ne var?
Kırmızılardan böyle şeyler var ya, onları çok beğendim ben.
Kıyafeti vermeyecek ya.
Bence de birini hep eksik veriyor ya.
Yok vermedi. Birkaç defa şansımızı böyle birazcık buna deneyelim.
Bir defa deneyin. Tekrar aç bakalım.
Yani çıkmayacak. Yani.
Evet.
Bir daha bundan açmam ben.
Bence girmeyin bu şeylere, güzel değil.
Tamam.
Bu daha iyi ya.
Onları da güzel.
Tamam. Aç. Baba bir kere de sen onu aç. Şu an bizim şansımız gitti, sen dene. Sana gelmiştir.
Ben
Belki şansımız sana gelmiştir.
Yani bizde çok şey çıktı, şimdi sarı dermiş olabilir arkadaşlar.
Hayır.
Oğlum ben şansımı ananızla evlenerek bitirdim zaten.
<laughs>
<laughs>
Neyse devam edelim.
En büyük şansımı orada kullandım.
<laughs> Hadi bakalım.
Değil ya. Kıyafeti istiyoruz.
Bu arada nedense pompalıda şansı yok.
Hadi. Hadi bakalım.
Kutularda şansı yok senin.
Hadi PUBG. Hadi PUBG.
Bir yanını gelsin. Kıyafeti ver lan.
İnşallah çıkar.
Kıyafeti ver, başka bir şey istemiyoruz. Vallahi ya.
Dipçik de istemiyoruz lan. Allah senin
Bak.
Belanı vermesin.
belanı vermesin. Tövbe ne biçim
Tabii.
<laughs>
konuşuyorsun ya.
Abi ya nasıl
Konuşmayın.
Bir şey söyleyeyim.
bir laf ya?
İkinci ne işe yarıyor? Hiçbir işe yaramıyor değil mi?
Hiçbir şey yaramıyor.
Gümüş verecek. Sapık şey ya.
Abi.
Gıcık ya. Şuraya bak. Üçüncü kavram.
Abi şuna bak.
Bari dipçik ver yani.
Yani. Ya çok şanssız ya.
Fazla mı kırdım?
Burada geç de geç de geç de.
Ay geç deme oğlum. Onu kırdım.
Aa, aa,
What?
<laughs> Senin de şansın yok
aa.
Bence biz özel sandıkta birazcık açalım onun
valla.
Şey klan primi yollasana.
şansımızı biraz. Gönder biraz.
Kafalı yolladı değil mi?
Ha? Evet.
İkinci geldiği için aynen.
Evet.
Ya hayır. Bundan bir tane daha aç.
Aa, fulleniyor.
Bunu ben açacağım.
Tamam olabilir.
Dur bir dakika, ben Berat'ın taktiğini yapacağım. İlk onlu sonra.
Tek değil mi? Kıyafeti versin ya. Takım çok güzel duruyor.
Vallahi ya. Çok güzel.
Evet ya.
Silah gözümde o kadar şey değil de.
Ya bak kıyafeti vermediğine yu diyorum ya.
Tüh.
3000 kaldı.
Dur bir dakika, dur bir dakika.
Onu Berat açtım bu sefer. Baran şey de oldu ya.
Bir kere de tamam, bir kere tekli aldım. Bir kere tekli yapacağım sadece.
Tamam.
İnşallah abone olup like atarsınız.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Bari parçacık ver ya.
Yes.
Oo süper süper.
İki tane oldu ya.
Bir şey diyeyim mi? Ben pompalı yükselteceğim vallahi. İsim çıksın onda.
Ya iki tane daha çıkarsa şey yapacağız. Ne yaptın?
Direkt onu açtım.
Pardon.
İki tane daha çıkarsa UMP yükseltelim ben. UMP'yi çok kullanıyoruz çünkü oyunda.
Hiç kullanmıyorum.
Ben kullanıyorum valla. Ya bu bereden de verdi.
Bu çıkmamıştı.
Çıktı çıktı bak 2.
Aa evet çıkmıştı.
Uuu, 3.
Aa çok güzel.
Hadi bir tane daha ver. Bak bir numarasın PUBG.
Kaç paran kaldı? Kaç paran kaldı? Dur. Şimdi bir tane daha verirse UMP'yi fullüyorsun. Fulluyor musun yoksa? İsim yazdırmaya isim yaz.
İsmi yazdırmaya geliyoruz.
Zaten yeter. Ötekine gerek yok nihai. Bir tane daha alırsan. Ama bizim pompalıya da bir tane isim yazdırmak için lazım değil mi?
Ay, ama biz...
Yani bize iki tane daha lazım.
Evet.
Çok zor.
Hayır onu kaçmayacağız birliğe.
Çok zor.
Çok zor ha.
İki arka arkaya dipçik vermez. Belki bir silah daha verir ama.
Silah ver.
Bak silah verirse dipçiye geçiyor.
Sırf kıyafeti vermeyeyim diye. Biliyorum. Biliyorum da.
Bak şimdi. Buradan PUBG Mobile'a sesleniyorum.
Bir de
PUBG Mobile bak. Bizi uğraştırma. Ver şu silahı.
Baran 2400 UC şey yetecek mi?
Alalım dipçimizi gidelim ya.
Şu kutuyu dolduracak mı şans kutusunu?
Yetiyor.
Emin misin?
Hı hı.
Doldurursa belki bir ihtimal. Hadi bakalım.
Abi buradan çıkarsa iyi olur bak. Buradan boya çıkarsa çok kötü olur ya. Onu açıyorum.
Tamam.
Aç.
Berat gelin üçümüz birden açalım hadi.
Ha?
Şansımızı deneyelim.
Kardeşinle yap.
Bak sen de gel, sen de gel, sen de gel.
Ay, hadi bakalım.
3
2 1.
1. Hadi bakalım.
Bırak.
Aslında ya kıyafet istiyoruz sadece. Kıyafet de ver bak, bırakacağız.
Dipçik mipçik istemeyeceğiz.
Oo, motor da verdi.
Motorumuz var.
Ama evet ya, sosisli motorumuz var. Royal Pass'te.
Çok kötü.
Şimdi
Bir.
birazcık tekli açalım. Tekli, tekli. Tekli iyidir. Hadi be.
Tamam yeter, fazla açma. Şey 5 10'luya yer kalmayacak bak.
Açmayayım ben.
540, 1080, 1580, 1620.
Berat aç.
UC bitti.
1620 var orada değil mi?
Hadi lan.
Bir daha bahsedeyim, el seviyorum.
Ya ne
Abi
Yok.
kadar gıcık ya.
sabır ya.
Ne gıcık ya.
Baba.
Çok gıcık ya. İlla eksik verecek.
Baba.
Bir parti eksik verecek adam.
Baba aç.
Ya yarın mı denesek oğlum?
Abi.
Bana hiç şansı yok.
<laughs> Hadi Berat yapsın bakalım.
Nedense.
Sen de yap. Berat az önce yaptı.
Ha ben de o zaman.
Dur dur.
Benim şansım olmuyor ya. Çıkmıyor.
Baba EMP diyor da demek ki UMP UMP'ymiş.
Aynen görevlerde yazıyor diye ben de MP ne diyordum. Bunu bile vermedi lan.
Videoyu.
Bu gıcık kıyafeti bile vermedi.
Vallahi ya.
<laughs> Kıyafeti çok önemsiyor herhalde ya.
Ama başlık çok güzel ama kıyafetsiz yani. Hiçbir şey ifade etmiyor.
1300 540 1080.
UMP'yi bile verdi, kıyafeti vermedi ya. Böyle bir pubg Mobile mi var? Var lan!
Şşt, tamam sakin ol.
PUBG Mobile lütfen ya, ver şunu artık ya.
140 1080
PUBG Mobile'ın sahibi kim gerçekten?
220 60 3 tane de böyle. 2 tane onlu, 3 tane tekli açacağız. O zaman teklinin birini yapalım.
Bir tane büyük ben açsam.
Hadi lan sadece bir tane dipçik istiyoruz, bir de kıyafet istiyoruz. Ne istiyoruz ya?
Daha ne kaldı?
Bir tane dipçik, bir tane kıyafet.
Öyle kolay olsaydı herkes alırdı oğlum.
Ama yani verse güzel olur ya.
Hadi aç. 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 Aç.
Hadi bundan sonra bende.
Aç. Bundan sonra bende. Şans yok vallahi.
Ver artık şunu ya.
Ay senin paraşütüne de sana da. Aa, şey doluyor şans. Bir tane tekli aç bakayım önce.
Evet abi tekrar.
Şans kutusunu kim açmadı?
Sen.
Ben açmadım mı? Sıra bende o zaman.
Aha sen.
İkiniz açtınız değil mi şans kutusunu?
Aha.
Evet.
Sonra ben de onu açacağım.
Ya boya çıkacak, ben biliyorum boya çıkacak.
Kötü şans getirme. Hayır! I believe I can fly.
Boyamız da yok ama ya. <laughs>
I believe I can fly. Hayır.
Şimdi son onlu kaldı ve bir tekli kaldı.
Ben açtım.
Kıyafet geldi geldi.
Ben açtım.
Gelmedi. Yapacak bir şey yok.
Gelmedi. Ya abi 8000 hoca'dan nasıl vermezsin ya? Hadi bak.
Lütfen. Lütfen.
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi. Hadi oğlum. Hadi bakalım. Hadi. Oo, UMP'miz.
Aa çok güzel. Güzel.
Öldürme mesajı hayırlı uğurlu olsun.
Bir kıyafeti vermedim be.
Vermedi.
Ben boya da verdim. Bayağı.
Son teklimiz mi?
100 kalmasın mı ya üstümüzde? 10 UC'lik şeyler açıyoruz ya arada bir.
Kıyafet çıkmaz mı?
Tekli de ha.
Çıkmaz.
İyi bitir hadi bitir.
Yok ya, tamam kalsın o zaman.
Bitir bitir.
Tamam.
Şansın var. Madem bunun için yapıyoruz.
Lütfen. Lütfen.
<laughs> Lütfen.
Lütfen. Lütfen.
Ay. Çıksaydı var ya şu kıyafet.
Yani şu
Diyor.
Çok mutlu oldum.
an buraya yıkılıyordu.
Evet.
Şimdi bakalım neyimiz var.
Ve da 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 da.
Dur onu hemen yükseltme de Baran. Şu an 5 tane mi var bizde?
Evet.
Abi bir şey diyeceğim. Bizim boyumuz yetmez. Yetmeyecek.
Tamam şeyden alırız da bir öldürme mesajına kadar gel bakayım kaç tane istiyor toplam.
Para yok.
Hepsine tek tek tıkla.
4 tane istiyor. Bir dakika, bizde 5 tane var.
Evet.
Tam bir tane bizde vardı ya pompalı için. Pompalıdan kalan bir tane vardı.
Ha, pompalı 2 tane istiyor zaten.
Evet bir sırayla gelsene, öldürme üstü gel. Genel istemiyor zaten. Bir sonraki ne bu?
Öldürme.
Bu bir tane istiyor değil mi? Ötekine gel, yükseltil diye. 2 mesaj 4.
Ama boyumuz yıkanmıyor.
4 bir tane mi kalıyor şey? Adam resmen şey verdi ya. Oyun mesaja kadar verdi. Pompalıyı gene yükseltemiyoruz.
Ya bence UMP daha iyi ya. UMP'yi hem oyunun sonuna kadar oynayabiliyoruz.
Doğru.
Pompalıyı oynayamıyoruz.
Doğru.
Şimdi ne yapalım? Bunu mu yapalım yoksa UMP'yi mi fullleyelim?
Bence bu map'i fullleyelim ya.
Aynen bence de o map'i fullleyelim.
Yani ya. Ve
Daha mantıklı olacak.
İlk levelini ben atlatmak istiyorum.
tamam, atlat bakalım. Sonunda bir tane silahımız öldürme mesajına yükselebilecek.
M4 M4. Yani.
Nerede? Oo.
<laughs> Biliyordum.
Boya nereden alacağız?
39. Kaç tane lazım? 40, 11 buraya. Bir.
Şu an için öldürme mesajına gelemiyoruz.
Tamam aslan.
Tamam buraya gel.
Abi dipçimiz var, boyamız yok. Yok böyle bir şey ya.
Aynen. Şey ne?
Böyle bir oyun yok hayatımda.
Tamam yaparız bunu.
<laughs> Bye bye.
Bunu artık arkadaşlar başka videolarda boyamız olursa artık yükseltiriz.
Bye bye. Bu arada abone olun ve like atmayı unutmayın.
Hatta deneriz değil mi Berat?
Yani evet deneriz.
Şimdi sizi seviyoruz. Bay bay.
Bye bye ve abone olun ve like atmayı.
Görüşürüz. Evet, abone olup like atmayı unutmayın.
Berat ne diyor? Bir dakika, bir dakika Berat söyle bakayım.
Ve abone olun, like etmeyi de unutmayın.
<laughs> Sizi seviyoruz. Bay bay.
Bir de yorum atmayı unutmayın.
Sizi seviyoruz. Bay bay.
<laughs> Bye bye.
Hadi bay bay. Çık.